Kanalıma hoş geldiniz. Bugün melemen yapacağım. Ve soğanlı mı, soğansız mı olsun. Gördüğünüz gibi soğanlı yapacağım. Benim tercihim soğanlıdan yana. Soğanımı şuradan bir küçük olsun diye. Aslında doğrayıcı da doğrasam olurdu. Ama elle doğrayayım. Keşke doğramayla videoyu uzatmamam gerekiyor ama soğanı doğramış olduk. Çok çok ince olması için özel bir çaba göstermiyorum. Yani çok ince olmasa da olur. Soğanımızı hazırladım ve ilk önce saç tavada yapacağım. Soğanımı atacağım. Ben kırmızı biberi de atıyorum. Bunları yıkamıştım. Çekirdeklerini de ayıralım. Şuraya. Şunu ikiye ayıralım. Şimdi videolarım genelde ya tarif videoları gibi yapmak istemiyorum. Biraz konuşarak. O bu sefer de beğenilmiyor. Çok ağır, yani çabucak yapmak isteyenler için pek uymuyor. Eğer öyle olduğu zaman ilerletebilirsiniz. Veya dediğim gibi hızlı ayara alabilirsiniz. Ya tarif kanalları, yemek kanalları var. Benimkisi zaten karışık. Yaptığım yemeklerden bir kısmını göstermek istiyorum. Buradaki amaç bu. Vlog çekemiyorum. İkisinin arası bir videolar oluyor. Şunları uzun uzun kestim. Şimdi doğrayacağım tekrar bunları.
Bunları da kalın kalın yapmıyorum. Oldukça ince yapıyorum. Çok böyle belirgin olduğu zaman çocuklar pek hoşuna gitmiyor. Daha doğrusu benim de hoşuma gitmiyor. Ama eşim büyük büyük parçalar halinde yapılmasını tercih ediyor. Ben de ince ince, bundan daha ince olmasını istiyorum. Ancak ikimizin arasını yapıyorum. Yani ara bir doğrama şekliyle yapıyorum. Ne kalın ne de ince, orta. Şu şimdilik tabağa koyayım. Evet, yeşil biberlerden de koyuyorum. Bu sivri biber de olur. Siz hangi biberi seviyorsanız onu tercih edebilirsiniz. Çekirdeklerini iyice ayırıyorum. Şöyle bu biberlerden de katıyorum. Bunları da aynı şekilde doğruyorum yine. Aynı boyda doğrayacağım ama o biberlerle karıştırmayacağım. Önce kırmızı biberi. Evet, bu ocağın üstüne tripodu koymak için şu doğrayıcıyı koydum orada. Mecbur. Yağımı atıyorum. Çok yağlı yapmayacağım. Sıvı yağ koyuyorum. Ve altını yakıyoruz. Sıcak vurduğu zaman bir telefonum kapanacak. O yüzden fazla bir görüntü alamayacağım. Şöyle. Ben şimdi yeşil biberleri de getirip katacağım. Soğanla yeşil biberi aynı anda pişiriyorum.
Evet, bu biberler ve soğan bayağı kavruldu. Şimdi kırmızı biber atıyorum. Bu kırmızı biber pişene kadar domatesleri soyup doğrayacağım. Bunu iyice karıştırıyorum. Biberler ve soğan pişerken domateslerimi de soyuyorum. Bu kabukları hoşuma gitmiyor. O yüzden soyuyorum. Biraz bayağı pişireceğimiz için bu kabuklar ayrışacak. Güzel durmuyor. Domates biraz soyulmuyor. Bari çekerek çıkarmayı deneyeyim. Çok taze olmadığı için soyulmadı. Bu biraz renksiz kaldı da bu tam yetişmemiş. Köyden getirdiğimiz domateslerden. Hala 15 gün mü oldu, bir ay mı oldu? Günleri bilmiyorum. Bunu da çok ince ince doğramayacağım. Zaten ateşte pişerken eriyecek. Bir taraftan karıştırmam lazım. Evet, bendeki melemenin farkı bu olacak. Şöyle. Çok fazla da doğranmıyor. Küçük küçük ya da bu kesme işi soğuk olmadığı için şöyle yuvarlayayım aslında. Şöyle küçük küçük. Aslında şöyle kare kare atıyorum. Ama soğuk olmadığı için bu şekilde böyle atacağım.
Yanmasın diye altını söndürmüştüm. Şimdi köftelerimizi atıyoruz. Köftelerimizi attık. Bu piştikten sonra domatesini atacağım. Köfteler de piştiğinden evet. Bu biberleri öldürmedim ama iyice bayılttım. Gördüğünüz gibi diriliği kayboldu ama yakmadım. Biberler o şekilde. Şu köfteler de biraz piştikten sonra. Evet, yeterince kavruldu. Dediğim gibi biberleri öldürmedim. Bayılttım. Yumuşacık olana kadar. Şimdi domates atıyorum. Domates karışık, pembe domates de var. Çok kırmızı görünmüyor ama kırmızı biber kullandığım için ne kadar açık renkte olursa olsun domates fark etmeyecek. Bunu da kavuracağım iyicene. Domatesler bayağı yumuşayıp kayboluncaya kadar. Sonra yumurta kıracağım. Evet, şimdi yumurtaları kıracağım.
Ben kıyayım.
Ah, kır. Bir tanesini kır. Ortasına vur. Biraz daha vur. Tamam. Şimdi öbürünü bile aç, arasını tabağın içine aç. Ama aniden açmayacaksın işte. Öyle kırt diye buraya koy.
Deyin de ben açayım.
Böyle diye bak, şöyle yapacaksın. Vuracaksın. Hangisi kırıldıysa hafiften açacaksın böyle. Pat diye açmayacaksın. Sen öyle bastırdın ki yumurtayı da dağıttın.
Tamam.
Ah, şöyle vur, hangisi?
Tamam, bunu ben yapacağım.
Ortasına tokuştu bak. Sen başıyla vuruyorsun. Şu taraf kırılıyor. Ah, şöyle hafiften aç. Aç bakayım. Önce arala, ters çevir. Aşağıya döndür. Evet. Biraz daha acele. O kadar da yavaş değil yani. Gene parmağını çok bastırıyorsun. Onu ayarlayamadım.
Bunu da ben yapmak istiyorum. Ben yapayım.
Bak şöyle yapıyorsun. Hafif aralıyorsun, bırakıyorsun. Parmağınla bastırma.
Tamam. Bunu ben yapacağım.
Sadece açıp çek. Buraya vur kenara. Vur. Tamam, şimdi burada arasını açmaya çalış. Parmağınla bastırma bak. Aç sadece.
Ha, aç öyle. Of Yunus. Söylediğimin hiçbirini yapamadım. Not vermiyorum. Evet, ayran çırpıcı almıştım. Şimdi bu yumurtada deneyeceğim. Bakalım ne kadar etkili. Dar alanda olması lazım ki. Evet. Güzel. Kullanışlıymış. Daha dar alanda olsa pratik. Kolay kullanım için güzel. Ben yumurtayı çırpıyorum. Aslında çırpmadan atıyorlar. Ama ben çırpıyorum. Yumurtaya yetecek kadar tuzu yumurtaya atıyorum. Çünkü yumurtada karışmadığı zaman bazı yerler tuzlu olabilir. Diğer baharatları da orada atacağım. Telefonum ısındı ve kapandı. Şimdi onunla uğraşamam. Diğer telefonla çekiyorum. Domatesleri de öldürdüm. Öldürmedim, bayılttım. Bu şekilde pişti. Şimdi ben yumurtasını atmadan önce farklı farklı şeyler atıyorum. Siz bilmiyorum tercih ederseniz. Çok az, henüz tadı kokusu belli olup olmayacağı kadar kekik atıyorum. Bir çimdik. Bir çimdik karabiber atıyorum. Çok az da kimyon atıyorum. Ve bunu karıştırıyorum iyice. Buna yetecek kadar tuzu da buraya atıyorum. Çünkü yumurtaya yetecek kadar atmıştım. Şimdi buna yetecek kadar da tuz atıyorum. Tuzun orantısı herkes kendi tercihine göre, sağlık durumuna göre atacak. Böyle iyice yayıyorum. Ateşi yüksek açıyorum ve yumurtayı buluşturuyorum. Çırpmadan yaptıkları gibi ben bunu tercih ediyorum. Siz de deneyin. Bakalım beğenecek misiniz? Biraz böyle bekledikten sonra karıştıracağım.
Dediğim gibi herkesin tarzı farklıdır. Yemekler, lezzetler değişebilir. Bazısı az tuzlu sever. Evet, melemenimiz olmuştur. Bu şekilde. Ve dediğim gibi bir köşesine tulum peynirinden atacağım. Çocuklar pek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.